Bugün hangi gündeyiz? Çarşamba, değil mi?
Hı hı.
Haftaya bugün Feyenoord maçı var. Feyenoord maçından bir gün önce Salı günü hocanın basın toplantısı var. Hoca o gün çok sert açıklamalar yapabilir. Daha net mesajlar verebilir. Yani Ali Koç Başkan'a eleştiri olarak. Şimdi hatta şunu da söyleyeyim. Fenerbahçe kulislerinde dolaşan iki tane iddia var. Bir tanesi şu, ben çok inanmıyorum. İşte Ali Başkan yönetim Mourinho'nun gitmesini istiyor. Bu sıkıntılar biraz da bu yüzden yaşanıyor. Ben buna katılmıyorum çünkü başkan da şunu çok iyi biliyor ki Mourinho bonuslar dahil, bu bonuslar kazanılmış gibi yaklaşık 20 milyon euroluk tazminatını almadan hiçbir yere gitmez. Yani böyle bir mobbing işe yaramaz.
Hı.
Dolayısıyla bu iddiaya ben inanmıyorum. Ama inanmak istemediğim doğruluk payı olabilecek bir kulis daha var. Bu da şu. Mourinho kendisini kovdurmak istiyor.